Geçmiş olsun abi.
Acemi kasap. Alasını.
Hayırlı bayramlar.
Olur insan. Kardeşim. Kesmeye başladık. O da geldi. Boynuzuyla vurdu. Gördüğünüz gibi sonuç bu. Hayırlı bayramlar olsun.
Sıkıntı var mı?
Şu anda nefes alıyor. Kan sonuçları bekleyeceğiz. İçeride film var, onu bekleyeceğiz. Biraz nefes alamıyoruz o.
Geçmiş olsun abi.
Sağ ol abi.
Nasıl kestin abi?